Merhaba çocuklar, bizler SosyalBen Vakfı e-gönüllüleriyiz. Sizinle birlikte bu dijital sahamızda hem eğlenmeye hem de öğrenmeye geldik. Hazır mısınız? Heyecanlı mısınız? Sen de ben yazar olmak istiyorum, kitap okumayı çok seviyorum diyorsan haydi gel, etkinliğimiz başlıyor. Bugünkü etkinliğimizde size eş anlamlı kelimelerden bahsedeceğim ve bir oyun oynayacağız. Peki eş anlamlı kelimeler nedir? Evet, eş anlamlı kelimeler yazılışları ve okunuşları farklı ama anlamları aynı olan kelimelerdir. Bir örnek vermek ister misin? İstersen ben de bir örnek vereyim. Ak, beyaz. Beyaz ve ak aynı anlamdadır ama yazılışları ve okunuşları farklıdır, değil mi? İşte eş anlamlı kelimeler böyle oluyorlar. İstersen gel şimdi oyunumuza geçelim. Oyunumuzda ben sana önündeki kağıtlardan bazı kelimeler göstereceğim. Sen de bunların eş anlamlarını tahmin etmeye çalışacaksın. Evet, ilk kelimemiz sonbahar. Sonbaharın eş anlamlısı ne? Evet, doğru bildin. Sonbaharın eş anlamlısı güz. Bir sonraki kelimemize geçelim istersen. Evet, bir sonraki kelimemiz nedir? Armağan. Armağanın eş anlamlısı ne? Biliyor musun? Evet, armağanın eş anlamlısı hediye. Evet, bu kelimemizi de bildiğimize göre bir sonraki kelimemize geçelim. Şimdi kelimemiz siyah. Peki siyahın eş anlamlısı sence ne? Evet, bildin. Siyahın eş anlamlısı kara. O zaman bir sonraki kelimemize geçebiliriz. Evet, bir sonraki kelimemiz ve son kelimemiz kırmızı. Kırmızının eş anlamlısını biliyor musun? Evet, kırmızının eş anlamlısı al. Doğru bildin. Evet, bu kelimelerimizin hepsini tamamlamış olduk. Eş anlamlı kelimeler böyledir işte. Sen de istediğin zaman arkadaşlarınla bu oyunu oynayabilirsin. Görüşmek üzere geleceğin yazarı.